Müşteri geldiğinde siparişini verir. İsteğe göre biberli, bibersiz, sade, klasik, kaşarlı. Bir de kavurmalı yapalım. Bir kavurmalı yumurta. Bir tane de sucuklu yumurta. Kavurmalı yumurta. Biraz da doğramadan atalım. Domatesini güzel eritsin bu da. Bu da bizim kasap sucuğu. Sucukta dikkat ettiğimiz şey çok baharat olmayacak. Bu tamam. Kavurmalı yumurta. Kavurmalı yumurtayı çekelim masaya. Şu domates iyice kavrulması lazım. Sucuğu özellikle çok fazla kurutmama dikkat ediyoruz. Çok da öldürmeyeceğim. Bunu da bu şekilde gördüğün gibi. Bizim vazgeçilmezimiz menemen bu. Evet, servisi hazır abi. Şöyle kavurmalı yumurta, sade klasik menemen, sucuklu yumurta.